Kız anne, bir teleskop kaç paradır?
Elinin körü liradır Sıdıka. Sabah sabah delirteceksin sen beni, anlaşıldı. Hay ağzın senin bir kere normal bir laf yapmaz mı ha? Hoplak karı. Hay şu evin dışına çıkamayan karı gel uzaya takmış kafayı ya.
Ya ne olmuş uzaya takmışsa? Bu kapının dışıyla gezegenin dışı benim için bir, anlıyor musun? İkisine de çıkmam yasak. Ancak uzaktan bakabilirim. Ay keşke bir teleskopum olsaydı ya.
Hay baban sana baktırır mıydı sanıyorsun ha?
Ne var? Onlar bakıyorlar ama yukarıdan bize. Hubble teleskobunu yeni tamir ettiler.
Kim bakıyor? Çabuk ört perdeyi.
Allah Allah! Hemen de uzaylılar oradan ifretime baktılar sanki. Olmaz böyle bir şey ya. Millet Ay'a gidiyor. Biz şurada cam kenarında oturacak teknolojiye sahip değiliz.
Dırdır etme kız. Uzaya gidip de ne yapacaksın ha? Bok mu var orada?
Ay hakikaten kız anne. Dur şimdi bak, ben de çok merak ettim. NASA'dakileri arayıp soralım. Ya onlar da mutlaka merak edip araştırmışlardır şu meseleyi.
Dalga geçme Sıdıka anneyle. Hem o NASA'dakilerin de alayı manyak. Ne e'si?
Hayır dedin ya NASA'dakilerin alayı manyak diye. Bu kanaate nereden vardığını öğrenmek istedim.
Canım evren, galaksi düşünceleri falan hepsi sakıncalı. Ha yani insanın aklına bir zararlı. Ay bunların tamamının üstünde ısrarcı olmak yanlış.
Ay peki dünya düz müdür anne?
Sıdıka seni bir miktar okula yolladık yani, her ne kadar geri aldıysak da bunları sen böyle mahsus mu soruyorsun bilmiyormuş gibi?
Hayır anneciğim, bir an için böyle Galile'yi asan zihniyete yakın bir tavır sergiledin de kendimi Engizisyon mahkemesinde gibi hissettim.
Kim kız Engin?
Aynen tamam lütfen. Ay bu konuyu kapatalım. Hadi ben gidiyorum.
Sıdıka ben biliyorum o Engin'in kim olduğunu. Zırt pırt böyle telefon açıyor her dakika eve. Ha? Ben çıkınca telefonlara susuyor herif. Hiç cevap vermiyor. Bir kere aklı başında efendi bir herif olsa önce konuşur değil mi? Bir cevap verir. Bir künye kimlik tespiti yapar.
Kim?
Engin dediğim çocuk. Teleskop, ay telefon sapı.
Ay iftira mekanizması gene işlemeye başladı. Anne ben Engin diye birinden söz etmedim hayatta ya. Engizisyon mahkemesi dedim sadece. Duymuyor, anlamıyor, uyduruyorsun anne. Şurada uzaydan konuşuyorduk. Engin diye olmayan biri yüzünden dayak yeme olasılığımız belirdi ya.
Kız uzay konusunu sen açtın. Engin'i de ağzından kaçırdın. Ya?
Aklını başına topla anne. Ne bu iftiracı güvensizlik ya? Her sessiz telefon bana mı geliyor bu eve? Ya arayan abimin manitası filansa ha?
Sapık mı kız abin? Aa, koç gibi oğlan maşallah. Aa, niye Engin onu arasın bir kere?
Abimin illa da sapık olması gerekmiyor, tamam mı? Karşı tarafın sapık olduğunu zaten biliyoruz. Bu durumda abim de...
Bak, yerinde olsam o cümleyi tamamlamazdım Sıdıka, tamam mı?
Ay tamam, kötü bir niyetim yoktu. Sadece o sessiz telefonların ille de bana gelmediğini göstermek istedim, tamam mı?
Telefonlar sana geliyor. Engin de arıyor.
Bu kadar işte, bu kadar.
Lan delirtme insanı be. Engin diye birisi yok, tamam mı? Sen kendin uydurdun. Hem gelen telefonların sessiz olması itibariyle cinsiyetini nereden bilebiliyorlar sen? Ne oluyor be?
Bana bak, höykürme öyle, çemkirme. Vallahi keserim o dilini ha.
Ah, bak bu arada bir şey söyleyeceğim. Düşün bakalım anne. Ya o telefonlar babamın metresi gibi bir kadından falan geliyorsa ha?
Ne?
Al bakalım. Bir de bunu çöz şimdi.
Ay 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 ay.
Ay kalk şundan iç birazcık, hadi kendine gel ya.
Ay.
Hadi.
Ah, ciğerim yanıyor. İçim acıyor. Ah ben ne yapayım, ne yapayım? Ah ben bu adamın her şeyine katlandım. Dövdü ses etmedim, içti ses etmedim. Oy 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 oy.
Ya anne saçmalıyorsun, lütfen kendine gel, yapma ya.
Ah, sen karışma bana.
O...
<laughs> Ah ben bağrıma taş bastım. İki tane böyle salak çocuk büyüttüm. Yemedim, yedirdim, pişirdim, taşıdım. Saçımı süpürge ettim. Ah karşılığında bu mu? Elin karıları telefon açıp sessiz sessiz cilve yapacaklardı. Öleyim ben kız. Ay, ay.
Yok öyle bir şey anne ya. Ben senin paranoyanın anlamsızlığını şey etmek için öyle söyledim, anlıyor musun?
Ay.
Ya babam öyle yapmaz. Ya senin üstünde gül koklar mı?
Ay gül kokladı üstüme. Vay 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 vay.
Ay, ay şöyle uzaydan konuşuyorduk, iş nerelere geldim. Anne bak lütfen ağlama, tamam yeter artık. Ay uzaylılar gelse de kurtarsa bizi şu cehaletten be.
Ah ben nerelere gitsem ne yapsam. Ah uzaylılar gelip götürsün beni. Ah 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 ah.
Anne bak ne diyeceğim, dinle. Tamam lan, Engin de arıyor. Tamam yeter ki sen ağlama, bak itiraf ederim Engin arıyor.
Engin kız.
Anne başlamayalım gene. Bak seni susturmak için söyledim. Madem artık ağlamıyorsun bitti. Kapatıyoruz bu mevzuyu.
Kapatmıyoruz efendim. Çocuk muyum ben böyle beni susturuyorsun ha yalanlar söyleyip? Bir kere bu herif o Engizisyon mahkemesinde mübaşir mi ha? Ne yapıyor?
Nasıl istiyorsan öyle olsun anneciğim. Uzaylı kendisi.
Aa! Uzaylı damat buldu bu karı.
Vallahi yemezler artık anne. Boşa paralıyorsun kendini. Maymunun gözü açıldı.